Evde istiridye mantarı yetiştirme videomuzun ikinci bölümündeyiz. İlk bölümümüzde misellerimizi samanla buluşturmuştuk, mayalanmaya bırakmıştık. Ben parça parça çektim videoları, mayalanmasını, poşetlerde delik açılmasını ve ilk pinlerin çıkılışını. Bu e, poşetlere mantar deliğini açtıktan sonra on beşinci günde olan mantarlarımız. Videonun ilerleyen bölümlerinde zaten aşama aşama göreceksiniz kaçıncı günde nasıl olmuş diye. Yani buradaki videodaki maksadımız herkesin evde mantar yetiştirilmesini göstermekti. E, hepinize güzel üretimler diliyorum. İnşallah mantar gibi çoğalır bütün mutluluklarınız. Ekimimizin üzerinden on beş gün geçti. Poşetleri görüyorsunuz. Sarım gerçekleşmiş. Bu beyazlıklar ve poşetin vakumlanması bize sarımın tamamlandığını gösteriyor. Şimdi poşetlerde delik açacağız mantarın çıkabilmesi için. Daha sonra nemli ve havalandırması olan bir yere koyacağız. Mantarlarımızın çıkmasını bekleyeceğiz. Bugün tam on beşinci günü. Ekimin üzerinden geçen. Yani on beş günde karanlık ve sıcak bir durumda poşetimizin aynı bu şekilde beyazlaması lazım ve içe doğru vakumlanması lazım. Sanki böyle içinin havasını çekmişiz gibi. Bakın kompost yapışmış. Evet, mantarlarımızın çıkması için küçük bir delik açacağız buraya. Evet, deliğimizi açtık. Şimdi mantarlarımızın yetişeceği, nemli ve havalandırmasını sağlayabileceğimiz ortama koyacağız. Bir hafta on gün sonra ilk pinlerimizin çıktığını göreceğiz hep beraber. Mantar deliklerini açmamızın üzerinden sekiz gün geçti. Görüyorsunuz pinlerimiz gelmeye başladı. Mantarlarımız çıkıyor. Size şunu söylemek istiyorum. Bakın burası bir lavabo. Bizim sınıfımızın. Hatta şöyle geniş göstereyim ben gözükmemek için. Şöyle tezgahımızın üzerine koyduğumuz son derece sıradan bir yer. Dediğim gibi önemli olan nem ve hava demiştik. Biz bu nem işini yerleri ıslatarak havaya fıs fıs yaparak yaptık. Yani buradaki amacımız zaten çok olağan dışı şartlarda bile, yani e, illa böyle tesis olmasına gerek yok. Evimizin bir köşesinde, bodrumumuzda, kullanmadığımız banyoda yapabiliriz bu işi. Onu göstermek için yaptık. E, gelişimini tekrar video çekeceğiz. Bugün e, ilk mantar ekişimizin yirmi altıncı günü, delikleri açtığımızın sekizinci günü. Evet, on ikinci günümüz. Mantarlarımızın şekline bakıyoruz. İki poşetimiz de çıktı. Bu poşetimize daha çıkmadı. Yani delikleri açtıktan sonraki on ikinci gün.